Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün birlikteyiz ve hayatta kalmada yatak yaptım, çalışmamızı sıfır falan yaptım. Biraz geliştim ve at buldum. Atın eğerini evcilleştirdim bu arada. Eğerini ve elmas zırhını bu arada şeyden yaratıcıdan, altın avucu yaratıcıdan aldım. Sonra hayatta kalmaya geçtim ama bizim hemen eğer yapmam eğer değil mi? Biraz da oynattım. Şimdi atımızı serbest bırakalım. Kaçmasın diye ben onu şey yaptım. Bekle, altına vur. Tabii. İşte böyle hareket ediyor atımız da eğerli olduğunda. Ama bir tane daha at. Bir tane daha at. Bu arada arkadaşlar ben niye bu kadar çok at evcilleştirebiliyorum? Üzerine çıkıyor mu? Dur bakayım. Üzerine çıkıyor atımı. Ya bak üzerine çıkacağım sonra da. Hop hop hop. Altına vur, altına vur, altına vur. Altına vur. Oğlum sen bir dur be. Bak. Üzerine çıkacağım. Böyle şimdi arkadaşlar videoyu durdurarak ben evet bunu da altın zırhlı yaptım. Şimdi ay niye olmadı, niye gelmedi? İki tane alayım. Evin önüne koyarım eğer ev yaparsam. Hop, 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 hop. Tasma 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 bağlayacağım. Evet. Boş olsun. Şunu da şuraya koyayım.
Ya da ben birini çözeyim. Elmas. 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 Eyvah eyvah, bak altına vuç altın. Altın bak, altın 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 altın. Ben sana şimdi bak besleyeyim. Gel besleyeceğim. Gelsin sen. Evet. Ne oluyor ya buna? Artık bunun yüzünden binemedim sana. Şimdi bayağı at buldum yani. 2 tane mini at buldum burada. Onun için buraya yakın bir ev iyi olur. Taş da kazmak lazım. Şuradan inelim. Yürü oğlum yürü. Önüm yok, yürü yürü. Bak bu geliyor, sen gelmiyorsun. Çabuk gel buraya. Böyle ineyim tam. Gel. Tamam. Ocak yapacağız ya, onun için taş kazmak lazım. Siz burada duru koyun ya. Aynen aynen. Orada durun. Birazcık yani serbest bırakayım sizi. Kaçayım. Ben kaçmayayım.
Oo, benim. Bana bak seni aldım. Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun? Sen çıkacak. Abla bak. Çıkacak. Bağlayayım bakayım. Heh be. Bakalım. Bekle altın kazma. Toprağım. Ya ne yapıyorsunuz siz orada? İnin çabuk. İnin. İn. Ya, bunlar hiçbir şey. 9 tane kırık taşım oldu. Ben de bunu da yaratıcıdan aldım. Oğlum gece oldu çabuk. İkincisi nerede be? Ha, oradaymış. Çıkmayı da beklediniz. Çıkarsınız. Öleceğim, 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 öleceğim. Ya atlarımı kaybettim. Anlaşıldı. Geçin çabuk, çabuk, gidin, gidin, git, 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 git. Atlarıma bir şey yapamazsınız. Oyun sabah olsun. Ya bu kadar da olmaz ki. Bekle. Onlar deniz altından nasıl görüyorlar? Burası çok güzel. Biraz galiba atlattım. Bağlıyorlar.
Olamaz. Bambaşka bir burada var. Boğuluyorum. Yerimi lazım. Boğuldum. Ah be, yeniden doğdum. Evet. Şimdi hemen o atları bulmalıyım. Ama daha sen bunları nasıl bağlayacağım onu da bilemiyorum da. Ay, ne demek binemiyorum da aslında bir şey. Bir yere binemiyorum. Binemiyorum, binemiyorum, binemiyorum. Bekle, bekle. Beni bekleyin azıcıklar. Ya takas edecektik ya. Hı hı, hepsi burada. Tasmacıklarım. O neymiş? Altın avuç. Çok istiyorum altın avuçlarımı. Kızım. Ya ben buradan ağacı nereden bulacağım ki? Ağaçlı bir yerde doğmadım ki.
Ağaç falan da yok yani. Karşı tarafa geçmeliyim. Orada da böyle oğlum, artık bunu yapmak zorundayız. Şimdi bu istiyorsak kendimi bırakırsam giderim. Bırakırsam giderim. Vay be. Dur bakayım. Şöyle. Çıkın, biliyorum birazcık zor. Ama hadi bakalım, gelin. Şimdi biraz şunları da kesek. Bana bak, bunların ikisi iyi, tamam. Ama buradan çekilmeniz lazım. Of. Oğlum gelin, çekilin şöyle biraz. Altı odun buna yetmeyecek biliyorum.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Herkese bay bay. Ben biraz görüşürüm ya.